Evet, bu videoda serileri anlatmaya çalışacağız. Biliyoruz ki dizileri anlattık, değil mi? Dizi ne demekti? Bunu söyledik. Dizi neydi? Sonsuz tane belli terimin kümesi demekti, değil mi dizi? Buydu. Seri ne demektir? Sonsuz tane terimin toplanması, birbiriyle toplanması demektir. Bu şekilde sonsuz tane belli terim birbirleriyle toplanırsa bir seri oluşturur diyeceğiz. Matematiksel olarak bunu nasıl ifade edebiliriz? Nasıl gösterebiliriz? Toplamı gösteren bir işaret vardı matematikte, değil mi? Bunu anlatmıştık. Kalkülüs 1'de anlattık. İntegrali gösterirken bu sigma işaretiyle tanıştırmıştık. O videoya da bakabilirsiniz isterseniz. Bu notasyon nasıldı? Sigma n 1'den sonsuza kadar yazarsam ve a n yazarsam işte bu gösterimde aynen yukarıda olduğu gibi bana an gibi bir terimin, genel bir terim ifadesinin n1 için, 2 için, 3 için, 4 için bu terimlerin hepsini birbirleriyle toplarsanız ve bunu üst sınır olan sonsuza kadar n'yi sonsuza kadar devam ettirirseniz, dolayısıyla sonsuz tane terimi birbirleriyle toplarsanız bu ifadenin ne anlatmak istediğini göstermiş olursunuz diyeceğiz. Ve de bu bir seri gösterimidir diyeceğiz. Yani sonsuz tane terimin birbirleriyle toplamı demektir seri. Şimdi bunu bu şekilde anlattıktan sonra çok kolay zaten, değil mi? Dizi sonsuz tane terimin kümesi, seri ise sonsuz tane terimin toplamı. Tabii ki hangi terimler olduğunu da bu AN ifadesi neyse o belirliyor. N'li bir ifadedir bu. Yani n artı 1, n bölü 2, her neyse bilmiyorum. Herhangi bir n'li ifade. N1 için o ifadeyi buluyorsunuz. 2 için, 3 için, 4 için buluyorsunuz ve birbirleriyle topluyorsunuz. Ama sonsuza kadar devam ediyor. Dolayısıyla bir seri oluşturuyor bu toplam diyoruz. Şimdi burada bir şeyden daha bahsedeceğiz. Serileri anlatırken kullanacağımız bir şeyden bahsedeceğiz. Seri sonsuz tane terimin toplamı demektir. Ancak bir de düşünebileceğimiz sonlu sayıda terimin toplamı olan bir ifade daha var. Sonlu sayıda terimin toplamı. Terimin toplamı diyelim. Buna kısmi toplam diyoruz genelde. Kısmi toplam. Ve nasıl gösteriyoruz? Şu şekilde gösteriyoruz. Bu birden sonsuza kadar gidiyorsa kısmi toplam dediğimiz hadise de bunu da K diye göstereyim. K birden N'ye kadar gidiyorsa, N neyse artık 1 ise, 2 ise, 3 ise, 5 ise kaça kadar gitmesini istiyorsak ama sonlu sayıda sonuçta.
AN, bu şey AK pardon. Bu şekilde bir sigma notasyonu gösterirsem bu da ne demektir? A1 artı A2 artı A3 artı A4 ve nereye kadar devam eder bu toplam? AN'ye kadar devam eder. N her neyse bilmiyorum. Neyse ne yapmak istiyorsanız oraya kadar devam eder. Ve sonuç olarak bana bir SN ile gösterilebilecek bir kısmi toplam verir. Kısmi toplam verir. Bana bir sonuç verir kesinlikle. Bu kadar kısmi toplam. Yukarıdaki ifadeden farkı ne? Seriden farkı ne? Seri sonsuz sayıda terimin toplamı. Ama kısmi toplam ne? Sonlu sayıda n tane terimin toplamı. 10 tane, 5 tane, kaç tane ise. Kısmi toplam. Şimdi burada bu kısmi toplamı niye anlattım? Şimdi onu söyleyelim. Şu yüzden anlattım. Bakın. Burada n eşittir 1 için konuyu düşünürsek ne yapacağız? 1'den 1'e kadar sadece A1'i içerecek değil mi? Ve bana sonuç olarak toplam olarak sadece A1'i verecek ama S1'i yani bir terimin toplanması anlamına gelen S1 kısmi toplamını verecek. N2 için n eşittir 2 için şöyle yazalım. N eşittir 2 için A1 artı A2'yi sadece toplamam yeterli olacak ve bana sonuç olarak S2 kısmi toplamını verecek. N eşittir 3 için aynı şekilde A1 artı A2 artı A3, bu da bana S3 kısmi toplamını verecek. Ve bu bu şekilde devam edecek. S1 kısmi toplamı, S2 kısmi toplamı, S3 kısmi toplamı gibi kısmi toplamlar elde edeceğim aslında. Şimdi burada önemli bir şey söyleyeceğim. Dolayısıyla bakın kısmi toplamlar S1, S2, S3 kısmi toplamlar aslında bir dizi oluşturur. Öyle değil mi? Bir dizi oluşturur. Dizilerin de yakınsaklığını, ıraksaklığını anlatmıştık. Diziler belli bir değere yaklaşırsa, değil mi? Terimler belli bir değere doğru yaklaşırsa buna yakınsak diyorduk. Ama hiçbir değere yaklaşmıyorsa ya da sonsuza doğru gidiyorsa buna ıraksak diyorduk. Dolayısıyla bu diziyi, kısmi toplamlar dizisini düşünürsek, eğer kısmi toplamlar dizisi, bu dizi yakınsaksa ne olmalıdır? Biz biliyoruz dizilerden bunu. Limit n sonsuza giderken Sn ifadesi bana S gibi bir değer vermelidir. Öyle değil mi? S gibi bir değer vermelidir. İşte bu kısmi toplamların n sonsuza giderken verdiği S değeri aslında bana yukarıdaki serimin yaklaştığı değeri ve giderek yaklaştığı değeri ve n sonsuza kadar devam ettiği zaman da aldığı değeri gösterir. Dolayısıyla benim aslında serimin toplamıdır S. Eğer böyle bir limit değeri bulabiliyorsak tabii. Bulamaya da biliriz. Bunu söyleyeceğiz. Zaten buluyorsak böyle bir değer serime de o zaman yakınsaktır diyeceğiz, değil mi? Serim de yani sonsuz terimin toplamı olan bu seride S gibi bir değere toplam yaklaşmaktadır diyeceğiz. Terimler sonsuza doğru gittikçe ve dolayısıyla bu toplam S'ye eşit olmaktadır diyeceğiz. Eğer tabii ki Sn ne diyeceğiz? Iraksaksa, yani herhangi bir değere yaklaşmıyorsa, bu limit bir sonuç vermiyorsa ya da sonsuz sonucunu veriyorsa, belli bir şey elde edemiyorsam o halde serim, yani şurada yazmış olduğum seri, neyse şöyle toplam olarak yazıyorduk değil mi serileri? Birden sonsuza kadar AN gibi bir seri. O zaman bu seriye de ıraksaktır diyeceğim. Neden? Çünkü S gibi bir toplam bulamıyoruz diyeceğiz. Değil mi? S gibi bir toplam bulamıyoruz sonuç olarak diyeceğiz. Şimdi buradaki hikayeyi biraz özetleyelim ve nasıl düşünebileceğimizi anlamaya çalışalım. Bir örnek yapalım. Bu örnekte ne olsun? N1'den sonsuza kadar basit bir seri düşünelim değil mi? N, sadece N olsun. N1'den sonsuza kadar N. Böyle bir seri. Bu ne demektir? Terimlerini düşünürseniz N1 için 1 artı 2 artı 3 artı 4. Bu şekilde sonsuza kadar devam eden sonsuz tane terimin toplamını anlatan bir seridir diyeceğiz. İlk adım olarak ne yapacağız? İlk adım olarak bunu sanki kısmi bir toplam, yani sonsuza kadar devam etmiyormuş da sonlu bir sayıda terimin toplamıymış gibi düşünürseniz ve kısmi toplamını bulursanız, yani bunu şöyle yazarsanız eğer, bu şekilde yazarsak, pardon yanlış yazdım tabii, yukarıyı sonlu sayıda n'ye kadar devam ettirip buraya da k yazarsanız sadece, bu ne anlama gelecektir? 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı nereye kadar devam edecek bu toplam? N'ye kadar devam edecektir, öyle değil mi? Yukarıdakinden farkı ne? Bu bana kısmi toplamı verir. Yukarıdakinden farkı sonlu sayıda terimin toplanması anlamına gelir. Yukarıdaki sonsuza kadar devam ediyor. Yani seri sonsuza kadar devam eder ama kısmi toplam sonlu sayıda bir değerdir. Peki. Şimdi bu şekilde gösterebiliyoruz değil mi? Bakın 1 artı 2 artı 3 artı bu şekilde n'e kadar devam eden serilerin toplamını veren genel bir formül vardı. Bunu bana Gauss söylemişti. Bunu hatırlıyor olmamız lazım. Yine kalkülüs 1'de integralin özünü anlatırken anlatmıştık bu sigma notasyonu ve Gauss'un belli formüllerini. Birden n'ye kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir demiştir Gauss. Evet, bunu biliyoruz. Bu da nedir aslında? Kısmi toplam formülüdür. Kısmi toplam formülü.
Bakın bu seri için, yukarıdaki seri için bir kısmi toplam formülü ele geçirebildim. Ve ne dedik? Bu kısmi toplamı bulabilirsek formül halinde ve bunun n sonsuza kadar giderken ne diyeceğiz? Kısmi toplamı düşünürsek bu bana bir değer verirse eğer bu nedir? S'ye eşittir diyeceğiz. Eğer seri yakınsaksa tabii bir değer verir. Bir değer vermiyorsa seri zaten ıraksaktır diyorduk. Dolayısıyla benim bu limiti incelemem lazım. Bu limiti nasıl inceleyeceğiz? Limit n sonsuza giderken sn'yi ne olarak bulduk? N çarpı n artı 1 bölü 2 olarak bulduk. Öyle değil mi? Bu da nedir? Limit n sonsuza giderken n kare artı n bölü 2 demektir. Bu limit nereye doğru gider? Bu limit neye eşittir? Bu limit sonsuza eşittir değil mi? N kare artı n sonsuz artı sonsuz bölü 2 gibi bir şey. Yani bu limitin sonsuza eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla limit sonsuza gittiğine göre bu seri belli bir değere yaklaşmamaktadır diyoruz toplam olarak. Ve dolayısıyla serim nedir? Yakınsak değil, ıraksaktır diyeceğiz. Evet. Demek ki bu yukarıdaki toplam hiçbir değere yaklaşmamaktadır. Hiçbir sonuca varmamak üzerine bir davranış göstermektedir ve dolayısıyla ıraksaktır. Zaten o şekilde de düşünebiliriz değil mi? Giderek artan terimler topladığınızı düşünün. 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla bu toplam sonsuza gidecektir değil mi? Terim sayısı da sonsuza gittiğine göre hiçbir değere yaklaşmayacaktır. O halde bu seri ıraksaktır diyebiliriz. Zaten ıraksaklık ne demekti? Hiçbir değere yaklaşmamak, bir sonuca bağlanmamak demekti. Yakınsaklık ise tam tersi. Şimdi başka bir örnek yapalım. <clears throat> Başka bir örnek yapacağız. Ne diyeceğiz? N birden sonsuza kadar yine sonsuz tane terim çünkü. 1 bölü 2n artı 3 eksi 1 bölü 2n artı 1. Evet, böyle bir seri düşünelim. Acaba bu seri yakınsak mıdır, ıraksak mıdır? Onu bulmaya çalışalım. Eğer yakınsaksa da toplamı ne gibi bir değere yaklaşmaktadır? Onu düşünmeye çalışalım. Şimdi birincisi bu seriyi ne yapacağım? Bu seriyi sonlu sayıda bir toplam olarak düşündüğümde Sn toplamını acaba bir formül olarak bulabiliyor muyum? Bir formül olarak bulabilir miyim? Bunu düşüneceğim. Kısmi toplam, yani kısmi toplamı bulabilir miyim? Kısmi toplam. Bu seri sonsuza kadar değil de n kadar bir yere gitseydi n tane terim için kısmi toplam bulabilir miyiz? Bunu araştırıyoruz. Tabii ki bunu hani nasıl her defasında uzun uzun yazmayacağım ama hadi yine yazayım. K1'den n'ye kadar 1 bölü 2k artı 3 eksi 1 bölü 2k artı 1 şeklinde bir seri olarak düşünseydik ve sonlu sayıda tabii terimin toplamını içeren seri değil bir toplam olarak düşünseydik ve bu kısmi toplama eşit olsaydı acaba bu kısmi toplamı ben formül olarak bulabilir miyim? Konu bu. Formül olarak bulabilirsem ne yapacağım? N'yi sonsuza götüreceğim limiti alıp ve bir değere yaklaşıp yaklaşmadığına bakacağım. Eğer bir değere yaklaşıyorsa serim yakınsaktır diyeceğim. Hatta yaklaştığı toplam değerini de bulmuş olacağım. Şimdi bunun için ne yapabiliriz? Tabii ki 1 bölü bilmem neler için Gauss bir formül bulmamıştır. Bunun için yapacağımız tek şey en iyi ihtimal şudur. SN'yi tek tek yazıp terimlere bakıp ortada bir şey görebiliyor muyuz konusunu araştırmak. K eşittir 1 için yazalım. K1 için ne olacaktır bu ifade? Yukarıda şurada diyelim. Hadi K yerine 1 yazarsanız ne olur? 1 bölü 5 eksi 1 bölü 3 olur değil mi? K1 için 1 bölü 5 eksi 1 bölü 3. K yerine 1 yazdım sadece. Artı devam edelim. K eşittir 2 için ne olacaktır? 1 bölü 7 eksi 1 bölü 5 olacaktır. K eşittir 2 için. K eşittir 3 için ne olacaktır? Yazarsanız 1 bölü 9, 1 bölü 9 eksi 1 bölü 7 olacaktır değil mi? K yerine 3 yazdım sadece. Artı bu şekilde devam edecek. K yerine tabii nereye kadar devam edecek? K n'ye eşit olana kadar devam edecek. Ama sona doğru gelirken de şöyle yapalım. K eşittir n eksi 2 yazsak ne olacaktır? K yerine n eksi 2 yazın. 2n eksi 4 artı 3 2n eksi 1 değil mi? Dolayısıyla K eşittir n eksi 2 için 1 bölü 2n eksi 1 böyle yapalım. N eksi 1 eksi 1 bölü 2n eksi 3 olacaktır. Artı k eşittir n eksi 1 için ne olacaktır terim? 1 bölü 2n artı 1 eksi 1 bölü 2n eksi 1 olacaktır. Nasıl hızlı hızlı yapıyorum? Çünkü şu payda bu payda bu paydan 2 eksik. Yani onu fark ettik herhalde. 9, 7, 7, 5, 5, 3. Artı k eşittir nihayetinde n için ne olacaktır? 1 bölü 2n artı 3 zaten şu terimin aynısı olacak. Eksi 1 bölü 2n artı 1. Evet. Şimdi bu şekilde K1'den N'ye kadar terimlerin toplamı demektir kısmi toplam. Yani sonlu toplam. Ama serim ne demek? Serim sonsuz tane terimin toplamı. Bu şekilde yazdım. Sonsuz terimin toplamı. Bu sonsuz terimin toplamını anlamak için ilk önce sonlu toplama bir bakıyorum. Onunla ilgili bir yorum yaparsam, bir formül bulursam n'yi bir sonsuza götürüp zaten işi çözeceğim. Bir değere yaklaşıyor mu, yaklaşmıyor mu bunu bulacağım. Şimdi burada bir şeyi fark ediyoruz herhalde değil mi? Bu toplamda bakın Ne oluyor? 1 bölü 5'ler birbirini götürüyor değil mi? 1 bölü 7'ler hop birbirini götürüyor. Bu şekilde birbirini götürerek anlaşılan o ki devam edecek değil mi? Bu hep böyle birbirini götürecek. Hatta şurada da sonda da ne şekilde bir götürme olacak? Şunlar birbirini yine götürecek. Burada yine bunlar birbirini götürecek. Bu da yine bir öncekiyle gitmiş olacak gibi bir sonuç elde edeceğiz. Ve kala kala elimizde aslında sadece ne kalacak? Sn olarak kala kala bir tek şu terim kalacak ve de şu başta kalan eksi 1 bölü 3 kalacak. Dolayısıyla Sn için bir formül buldum. Bakın her zaman Gauss'un yöntemiyle, yani Gauss'un formülleriyle değil de böyle yazarak da bazen görerek de bulabiliyoruz. Sn eşittir 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 2n artı 3'tür. Ve ben sonlu kısmi toplam formülü bulduktan sonra yapmam gereken şey ne? Bu formülde n'yi sonsuza götürürken limiti düşünürsem eğer nedir? Bu limit de bana bir değer veriyorsa bu seriler için yakınsaklık ya da ıraksaklık yorumu yapabilirim. Nedir peki bu? Şurası n sonsuza giderken sıfıra gider. Burası eksi 1 bölü 3'tür. Dolayısıyla bu limit eksi 1 bölü 3'e eşittir. Dolayısıyla ne diyoruz? Bakın aslına bakarsanız bir toplam değeri bulduk. Demek ki yukarıdaki seride sonsuza kadar bu toplama işlemini devam ettirirsem eksi 1 bölü 3 sonucuna doğru devamlı yaklaşırım. Tabii ki sonsuza kadar devam et demek imkansız olduğu için yaklaşmaktan söylüyorum. Tam sonsuz tane terim yazabileceğimizi düşünsek ki imkansız, eksi 1 bölü 3 sonucunu bulacaktık diyeceğiz. Demek ki toplam değerim neymiş? Seri için sonsuz sayıda terimin toplamını ifade eden değer eksi 1 bölü 3'müş ya da eksi 1 bölü 3'e yaklaşıyor devamlı diyeceğiz. Dolayısıyla serim de yakınsaktır diyeceğiz. Bunu bir değer olarak bulduğumuz için bu limitin sonucunu. Evet, genel olarak bu şekilde yapıyoruz. Burada aslında özel bir seri tipinden bahsetmiş olduk. Bakın böyle kesirlerin farkı toplamı falan şeklinde olup da bir sonuç elde etmeye çalıştığımız serilere, şu şekilde gösterilen serilere ne denir? Teleskopik seriler denir. Özel bir ismi var bunun. Teleskopik seriler. Yani kesirlerin toplamı farkı şeklinde, basit kesirler şeklinde yazılabilen serilere teleskopik seriler denir diyeceğiz. Burada da bir seri tipini, hatta görmüş olduğumuz ilk seri tipi de bu olsun, teleskopik seri. Son bir örnek daha yapalım. Bu da teleskopik serilerle ilgili olsun. Şöyle bir ifadeyle karşılaşsaydık ne yapacaktık acaba? Şöyle bir ifade 4 bölü 4n kare eksi 1 olsun. Acaba bu ifade, bu seri, sonsuz terimin toplamı anlamına gelen bu seri yakınsak mıdır, ıraksak mıdır? Yakınsaksa nasıl bir değere yaklaşmaktadır? Bunu düşünebilir miyiz acaba?
Yakınsak mı diyelim, ıraksak mı? Nasıl düşüneceğiz? Her zamanki gibi Sn kısmi toplamını acaba bir formül olarak yazabilir miyiz? Bunu düşünerek işe başlıyoruz, değil mi? Bunu düşünebilirsek n'yi sonra sonsuza götürüp limitine baktığımızda bir değer elde edebiliyorsak yakınsak diyeceğiz, edemiyorsak da ıraksak diyeceğiz demiştik. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? 4 bölü 4n kare eksi 1. Böyle bir ifadede bakın şunu yapabiliriz aslında. Şu 4n kare eksi 1 çarpanlarına ayrılıyor aslında, değil mi? Çarpanlarına ayrılıyor. Şurada bir şey anlatmıştık. Basit kesirlere ayırarak integral bulma metodu vardı. Orada basit kesirlere ayırma yöntemini anlatmıştık. Hatırlayın. Şu ifade 4n kare eksi 1 nedir aslında? 2n artı 1 çarpı 2n eksi 1 değil midir? 2 kare farkı var burada. Çarpanlarına ayrılabilir. Şu içteki ifadeyi dolayısıyla yani 4 bölü 4n kare eksi 1 neye eşittir? 4 bölü 2n artı 1 çarpı 2n eksi 1'dir. Ve ben böyle ifadeleri basit kesirlerin toplamı şeklinde yazabiliyordum, değil mi? Yani bu da a bölü 2n artı 1 artı b bölü 2n eksi 1 şeklinde basit kesirlerin toplamı şeklinde yazılabilir. Buradan ben ne sonucunu çıkarırım? 4 eşittir. 4 eşittir. Bunu yaptık basit kesirleri ayırma metoduyla integral alırken anlatmıştık. İsterseniz o videoya da bakabilirsiniz. Basit kesirleri ayırmayı hatırlamıyorsanız eğer. 4 eşittir a çarpı 2n eksi 1 artı b çarpı 2n artı 1 olacaktır. Payda eşitlersem basitçe, payda eşitlersem bu eşitliği elde ederim. Ve bu eşitliği elde ettikten sonra da a'yı ve b'yi bulmak çok kolay, değil mi? Nereden bulacağım a'yı ve b'yi? Elimde iki tane denklem olacak. İki tane bilinmeyen iki tane denklem olacak. N'lerin burada n'lerin katsayılarını birbirine eşitleyeceğim. Tabii ki bu tarafla şu taraf içerisinde. N'nin katsayısı burada 0. Sabit terimde 4. Sabit terimleri birbirine eşitleyeceğim. Sonra n'lerin katsayılarını birbirine eşitleyeceğim. Oradaki denklemlerden a'yı ve b'yi bulacağım. Şimdi yaparsak çok uzun sürecek ama ben hemen sonucunu söyleyeyim. Buradan a'yı ve b'yi bulmak çok basit. Antrenman olarak yapabilirsiniz. Buradan denerseniz a'yı eksi 2, b'yi de 2 olarak bulursunuz. Dolayısıyla ben bu ifadenin 4 bölü 4n kare eksi 1'in aslında eksi 2, eksi 2 bölü 2n artı 1 artı 2 bölü 2n artı 2n eksi 1 şeklinde yazılabileceğini görmüş oluyorum. Dolayısıyla bu seri aslında nedir? 1 bölü pardon 1'den sonsuza kadar terimler 2 bölü 2n eksi 1 eksi 2 bölü 2n artı 1'dir.
Dolayısıyla ben burada bu seride kısmi top artık bu ne oldu? Teleskop, bir önceki sorudaki teleskopik seriden başka bir şey olmadı değil mi? Teleskopik. Terimlerini muhtemelen yazdığım zaman birbirini götürmeye başlayacak. Dolayısıyla hemen Sn eşittir şu şekilde yazabiliriz. K1 için işte şuraya K dediğimizi düşünürsek 1 verin yerine 1 verirsek 2 bölü 1 eksi 2 bölü 3 olacaktır. 2 verin 2 bölü 3 eksi 2 bölü 5 olacaktır. 3 verin 3 için 3 yaparsak 2 bölü 5 olacak değil mi? 2 bölü 5 eksi 2 bölü 7 olacaktır. Zaten hemen fark ettim. Şurası şuradan 1 2 fazla olduğu için hemen hızlı hızlı yapabiliyorum. Ve bu şekilde toplam devam edecek ve kısmi olarak n'ye kadar devam ettiğini düşünürsek son iki terimi daha yazalım. K eşittir n eksi 1 için ne olacak? 2 bölü 2n eksi 3 eksi 2 bölü 2n eksi 1. Bu k eşittir n eksi 1 için olacak. Artı 2 bölü n 2n eksi 1 artı eksi pardon 2 bölü 2n artı 1. Bu da son olarak k eşittir n için olacak. Ve burada hemen bir şeylerin birbirini götürdüğünü görebiliriz değil mi? Teleskopik serilerin bir önceki soruda da gördüğümüz özelliği icabı. Bunlar gidiyor. 2 bölü 5'ler gidiyor. 2 bölü 7'ler gidecektir. Burada sona geldiğimde bunlar gidecektir. Bu da bir şeyle gidecektir. Dolayısıyla bu seri aslında bu kısmi toplam pardon. Bu kısmi toplam 2 eksi 2 bölü 2n artı 1'den başka bir şey değildir. Dolayısıyla bakın SN'yi buldum. Kısmi toplamı buldum. Tek yapacağım şey ne? Kısmi toplamı limit n sonsuza giderken değerlendirmek. Yani 2 eksi 2 bölü 2n artı 1 ifadesini limit n sonsuza giderken değerlendirirsek kaç çıkar bu limit? Şurası 0 çıkar 2 bölü sonsuzdan. Sabit sayının limiti kendisine eşittir. O halde bu limit 2 çıkar. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Bu seri evet yakınsaktır. Yakınsaktır ve hatta 2'ye yaklaşmaktadır diyeceğiz. Dolayısıyla bu toplamın değerini de 2'ye yaklaşıyor olarak bulabiliriz. Serimin de yakınsak olduğunu göstermiş oluruz. Bu seride teleskopik bir seri olarak ifade edilebilir. Bakın burada bir şey gördük. Teleskopik seri bazen gizli şekilde olabilir. Ama biz onu basit kesirlere ayırma, basit kesirlerin toplamı şeklinde yazma yöntemini kullanarak bildiğimiz kesirlerin toplamı ya da fark şeklinde yazarak bu ifadeleri ne yapıyoruz? Kısmi toplamını bulup birbirini götürmesinden faydalanarak kısmi toplamın formülünü bulup serilerin yakınsaklığını, ıraksaklığını inceleyebiliyoruz diyeceğiz. Bunu da bir yöntem olarak aklımızda bulunduralım.
Şimdi genel olarak serileri anlatmış olduk. Bakın serilerin yakınsaklığını ya da yani seri derken ne demek? Sonsuz tane terimin toplamı demek değil mi? Yakınsaklığını, ıraksaklığını değerlendirmek için kısmi toplam formülünü bulabildiğimiz durumları hep düşündük değil mi? Ama biz her zaman bu kısmi toplam için formül bulamıyor olacağız. Ve dolayısıyla serilerin yani bu sonsuz terimin toplamının belli bir değere yaklaşıp yaklaşmadığını, yani yakınsaklığını, ıraksaklığını değerlendirirken bu kısmi toplam formülünü yazamadığımız durumları da düşünerek bunlar için farklı metotlar göreceğiz. Bunlar için belli testler kullanacağız ki onları da ileride anlatacağız diyeceğiz. Bu video bu kadar olsun şimdilik.